Sevgili dostlar, dünyanın en yetenekli yazarlarından biri hiç şüphesiz Lev Tolstoy'dur. Bu elimde tuttuğum küçük ama şahane kitapta Lev Tolstoy'un en güzel romanlarından bir tanesi Ivan İlyiç'in Ölümü. Ivan İlyiç amansız bir hastalığa yakalanmıştır ve yavaş yavaş ölüme doğru gitmektedir. Ivan İlyiç ölüme doğru gittiği bu acı dolu, fiziksel acılarla dolu günlerde belli bir süre sonra iç hesaplaşmaları yaşamaya başlar. Kendine sorular sormaya başlar. Sorduğu bu sorularla beraber, iç hesaplaşmalarla beraber fiziksel ağrılarını unutur. Bu sefer yerine manevi ağrılar başlar. Sorduğu sorulardan biri şudur mesela Ivan İlyiç'in. Çektiğim tüm bu acılar ne uğruna, ne için? Bir hiç uğruna mı yoksa? Yaşam nedir? Ölüm nedir? Ne için yaşadım? Nasıl yaşadım? Gibi gibi sorular sorar Ivan İlyiç kendisine. Ve bu sorular elbette zor sorulardır. Ona manevi ağrılar yaşatan sorulardır. Bu soruların içinde öyle bir soru vardır ki bu soru Ivan İlyiç'in resmen belini büker. Ivan İlyiç'i resmen mahveder. Bir gün aklına şöyle bir soru düşer Ivan İlyiç'in. Yaşadığım hayat, yaşamak istediğim hayat mıydı? Bu soru zihnine düştüğünde allak bullak olur Ivan İlyiç. Çok zor bir sorudur bu. Çok ağır bir sorudur bu. Yaşadığım hayat, yaşamak istediğim hayat mıydı? Bu soru onu çok rahatsız eder, çok zorlar ve bu sorudan kurtulmak ister. Soruyu zihninden atmaya çalışır, soruyu bastırmaya çalışır, soruyu unutmaya çalışır. Soruyu zihninden atmaya, bastırmaya ve unutmaya çalıştıkça soru zihnine daha çok gelir. Ve bir yerde artık sorunun verdiği rahatsızlık dayanılmaz seviyelere geldiğinde kendine bir cevap vererek bu sorudan kurtulmak ister ve bu sorunun cevabını şu şekilde verir kendine. Evet evet, yaşadığım hayat yaşamak istediğim hayattı. Daha farklı nasıl olabilirdi ki? Bu hayatı ben istedim ve ben yaşadım. Yaşadığım her şey istediğim şeylerdi. Bu hayatı herkes yaşamak ister ve ben de bu hayatı yaşadım. Evet evet, yaşamak istediğim hayatı yaşadım. Kendine böyle bir cevap verir ve bu şekilde sorudan kurtulmak istemektedir. Ama bu cevap onu tatmin etmez. Kendine dürüst davranmadığının farkındadır. Kendine yalanlar söylediğinin farkındadır. Bu cevap onu tatmin etmez. Rahatsızlığı devam eder. Bu soru Zihnine gelmeye devam etmektedir. Ve artık bir yerde Ivan İlyiç yelkenleri indirir. Bir yerde artık mücadele etmeyi, bu soruyla yüzleşmeme gibi bir mücadelesi var çünkü. Bu mücadeleden vazgeçer ve bu soruyla yüzleşmeye karar verir. Ve kendine itiraf eder. Bu sorunun cevabı olarak şöyle bir itirafta bulunur. Evet, yaşadığım hayat, yaşamak istediğim hayat değildi. Şimdi böyle bir itirafta bulunmak çok zor olsa gerek. Düşünsenize, amansız fiziksel ağrılar yaşıyorsunuz. Adım adım ölüme yaklaşıyorsunuz. Doktorlar yaralarınıza merhem olamıyor. Herkeste bir çaresizlik. Hayatınızın sonuna geldiğini hissediyorsunuz. Ama o ölüm döşeğinde bir de kendinize böyle bir itirafta bulunuyorsunuz. Diyorsunuz ki yaşadığım hayat, yaşamak istediğim hayat değildi. Evet, Ivan İlyiç bu itirafta bulunuyor. Ve tabii bu itiraf onu üzüyor. Yoksa diyor ben hayatımı heba mı ettim? Yıllarımı boşa mı geçirdim? Kimin hayatıydı bu hayat? Kimin isteklerini yaşadım? Neden kendi istediğim hayat için mücadele vermedim? Neden yaşadığım hayatı istediğim hayatmış gibi düşünerek kandırdım hep kendimi? Hep kandırdım yıllarca kendimi. Yaşamak istediğim hayat bu değildi ama ben bunu istiyormuş gibi hep kendimi kandırdım. Yoksa ben yıllarımı heba mı ettim, ömrümü boşa mı geçirdim? Diyor ve peşine şunları söylüyor. Yaşamak istiyorum. Yaşamak istiyorum. Bir şans daha istiyorum. Kaç yaşında olursam olayım, yaşamak istediğim hayat için mücadele edeceğim. Yaşamak istediğim hayat için savaşacağım. Bir şans istiyorum. Yaşamak istiyorum diyor. Ivan İlyiç bir uyanma deneyimi yaşıyor. Bir şok terapisi yaşıyor. Ve bir şans daha istiyor. Yaşama tutunmak ve de istediği hayatı yaşamak için mücadele vermek için bir şans daha istiyor. Ama bu şans maalesef Ivan İlyiç'e verilmiyor. Zaten Lev Tolstoy kitabının adını direkt böyle koymuş. Ivan İlyiç'in ölümü. Maalesef Ivan İlyiç'in ölümü gerçekleşiyor. Ivan İlyiç ölüyor. O istediği şey gerçekleşmiyor maalesef. Ona bir şans daha verilmiyor maalesef. Ve Ivan İlyiç ölüyor. Lev Tolstoy kitabın sonunda şöyle bir şeyden bahsediyor. Diyor ki Ivan İlyiç ölüm döşeğinde son nefesini vermek üzereydi. Etrafındakilerden biri onun yanına yaklaştı. Son nefeslerini verdiğini zannetti ve etrafındakilere dönerek bitti dedi.
İvan İliç son nefesini vermeden önce bu cümleyi, bu kelimeyi duymuştu. Bitti. Sevgili dostlar, hepimiz er ya da geç bir gün bu kelimeyi, bu cümleyi duyacağız, öyle değil mi? Kaçınılmaz bir son. Hepimiz için gerçekleşecek bir şey. Hepimiz bir gün bitti kelimesini duyacağız. Ama Lev Tolstoy diyor ki bu bitti kelimesini duymadan yıllar yıllar önce İvan İliç bu soruyu duymak isterdi. Yaşadığım hayat, yaşamak istediğim hayat mıydı? Eğer bu soruyu yıllar yıllar önce kendisine sormuş olsaydı ve de kendisine dürüstçe cevaplar vermiş olsaydı, belki yaşamak istediği hayat için savaşacak, mücadele verecekti ve o bitti kelimesini duyduğunda bu dünyadan ölüp giderken gözlerini huzurla kapatacaktı. Cesur bir şekilde ölecekti. Gönül ferahlığıyla ölecekti. Pişmanlıklarla dolu değil. Evet, belki pişmanlıklar olabilirdi ama bunlar olabildiğince az olmuş olacaktı. Gönül huzuruyla gözlerini kapatacaktı İvan İliç. Ama yıllar yıllar önce bu soruyu kendisine hiç sormadı. Bu sorunun cevabıyla hiç yüzleşmedi ve bu İvan İliç için gerçekleşmedi. İvan İliç için gerçekleşmeyen bu şeyin bizim için gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini merak eder Lev Tolstoy ve bu soruyu bize yöneltir. Yaşadığınız hayat, yaşamak istediğiniz hayat mı? Bir gün bitti kelimesini duyacaksınız. Bir gün öldü kelimesini duyacaksınız. Bu kelimeyi duymadan önce kendinize bu soruyu sordunuz mu diyor Lev Tolstoy. Yaşadığım hayat, yaşamak istediğim hayat mı? Bu soruyu kendinize sorup cesurca cevaplar verebiliyor musunuz? Ve o cesurca cevapları verip o cevapların peşine düşebiliyor musunuz diyor. Sevgili dostlar, ben kendisine bu soruyu sormuş ve de dürüst cevaplar vermiş ve de yaşamak istediği hayat için mücadele etmiş, savaşmış birçok insanla tanıştım. Tanışıyorum, görüyorum, konuşuyorum, kitaplarını okuyorum. Geçmiş dönemlerde yaşamış böyle insanların. Ve ben bu insanlarda, yani yaşamak istedikleri hayat için mücadele veren insanlarda ortak bir özellik gördüm. Bir şey keşfettim. O da ne biliyor musunuz? Şu. Bu insanlar yaşamak istedikleri hayatlar için mücadele veriyorlar ya, savaşıyorlar ya. Zannetmeyin ki çok mutlu bir hayat yaşıyorlar. Hayır, mutsuzlar. Mutsuzlukları var.
Evet, istedikleri şeylerin gerçekleşmemesi de söz konusu bazılarında. Mücadele etmiş ama olmamış. Gerçekleşmemiş bazı şeyler, ulaşamamış bazı şeylere. Yer yer mutsuz olmuş, canı sıkılmış. Zannetmeyin ki bütünüyle mutlu, bütünüyle hedeflerine ulaşılmış, bütünüyle başarılı hayatlar değil bu hayatlar. Ama kahramanca hayatlar. Ama tüm yönüyle savaşçı bir hayat. Yani bu insanlar diyorlar ki geriye dönüp baktığımda evet bütünüyle mutlu bir hayat görmüyorum. Hedeflerimin çoğuna belki ulaşamadım. Belki dışlandım, çok bir sürü olumsuz şey yaşadım. Ama olsun, istediğim hayatı yaşadım. İstediğim yollarda yürüdüm. Hayatımı ben inşa ettim büyük bir çoğunluğuyla. Hayatımın tuğlalarını ben ördüm. Evet, bütünüyle mutlu değil ama bütünüyle kahramanca bir hayat. Ben bununla gurur duyuyorum diyorlar. Bütünüyle mutlu değiller. İstediklerinin çoğu belki gerçekleşmemiş de olabilir ama o kahramanca duruşlarından memnunlar. Huzur duyuyorlar, gururlular, dik duruyorlar. O hayatlarını sahipleniyorlar. Friedrich Nietzsche'nin amor fati'sini yaşıyorlar. Hayatlarına aşıklar. Verdikleri mücadeleye, verdikleri savaşa aşıklar. Bu çok güzel bir şey değil mi? Hayatlarına, kaderlerine aşıklar. Çünkü o hayatın tuğlalarını elleriyle örmüşler. Bütünüyle mutlu değil ama bütünüyle kahramanca bir hayat yaşamışlar. Ve bununla gurur duyuyorlar. Bu çok güzel bir şey değil mi? Kahramanca bir hayat yaşamak. İvan İliç kahramanca bir hayat yaşamak istedi. Yaşamak istediği hayat için kahramanca mücadele vermek istedi. Ama bu İvan İliç için gerçekleşmedi. Lev Tolstoy bizim için bunun gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini soruyor bize. Sevgili dostlar, size iki uç örnek göstereceğim. Bir uçta çok böyle mutlu, işte her şeyi tam, dışarıdan görünen şekliyle tam, işte böyle şaşalı, jelatinli, bol makyajlı, herkesin özendiği bir hayat hayal edin. Ama bu hayatı yaşayan kişi hayatıyla ilgili hiçbir karar almamış. Hep hayatı başkaları tarafından yönlendirilmiş. Neye inanacağına bile başkaları karar vermiş. Hep başkalarının onu yönlendirmesiyle, hep başkalarının yönlendirme değil daha doğrusu, hep başkaları onun hayatının tuğlalarını örmüş. Ve dışarıdan görünen Güzel bir hayat, mutlu bir hayat, böyle jelatinli, bol makyajlı bir hayat. Ama bir kez daha söylüyorum, kendi kararlarının, kendi imzasının olmadığı bir hayat. Ama diğer uçta da berbat bir hayat hayal edin. Paramparça bir hayat hayal edin. Ama bütünüyle kendi imzasının olduğu bir hayat. Hayatının tuğlalarını hep kendi elleriyle ördüğü bir hayat. Kendi kararlarını yaşadığı bir hayat. Kendi yolundan cesurca, cesaretle ilerlediği bir hayat. İki uç hayat hayal edin. Hangisini seçerdiniz? Ben tereddüt dahi etmiyorum. Ben bunu seçiyorum. Berbat olsun, benim olsun. Paramparça olsun, benim olsun. Benim imzam olsun o hayatta. Ben o tuğlaları öreyim. Berbat olabilir, paramparça olabilir ama benim olsun. Hani Teoman diyor ya, bildiğim tüm hayatlar paramparça. Teoman benim hayatımı bilmiyor. Bilseydi beni de o kategoriye koyabilirdi. Hiç önemli değil. Bildiğim tüm hayatlar paramparça olabilir. Ama bildiğim tüm hayatlar kahramanca cümlesini de eklemesini isterim ben Teoman'ın. Bildiğim tüm hayatlar paramparça ama kahramanca. Evet, berbat olsun benim olsun. Paramparça olsun benim olsun. Benim imzam olsun. Benim kararlarım olsun. Bu bence çok önemli. Siz hangisini seçerdiniz? Cevabı sizde. İstediğinizi seçebilirsiniz elbette. Ama ben bunu seçerdim. Evet sevgili dostlar. Ivan İlyiç'in ölümünü okuyun. Lev Tolstoy'un bu şahane kitabını okuyun. Aşık olduğum kitaplardan bir tanesi. Enfes bir başyapıt. Tarihe geçmiş kült kitaplardan bir tanesi. Ivan İlyiç'in ölümünü okuyun. Peşine de Stefan Zweig'ın Bir Kalbin Çöküşü isimli şu küçük kitabını okuyun. Stefan Zweig'ın Lev Tolstoy'a saygı duruşunda bulunduğu, Ivan İlyiç'e saygı duruşunda bulunduğu, konusu hemen hemen benzer, vermek istediği mesaj hemen hemen benzer bir kitap. Stefan Zweig'dan Bir Kalbin Çöküşü. Bu iki kitabı okuyun sevgili dostlar. Gerçekten güzel kitaplar. Kahramanca yaşamak üzerinde düşünülmeyi hak eden bir cümle. Teoman'ın sözleriyle bitirelim. Bildiğim tüm hayatlar paramparça ama kahramanca. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.